Sizin hayatınızda olan, istekleriniz olan bakış açısı. Benim çok iyi yerlerde çalışıp çok tatmin olan, benim için fazla fazla yetiyor diyen, benim parayla zaten işim olmaz diyen birçok arkadaşım var. Ama onların da şikayet etme hakkı yok. Yani çok çalışıyoruz, işte maaşı veriyorlar ama bunları da bekliyorlar gibi şikayet etme hakkı yok. Çünkü sizin iş sahibiniz, yani işvereninizin bakış açısı zengin tipi bakış açısı. Zengin tipi bakış açısı ne yapacak size? Diyecek ki ben çalışanlarımı daha çok çalıştırmalıyım. Onlara olabildiğince optimal bir maaş vermeliyim. Yani yaşayabilecekleri kadar ve benden vazgeçemeyecekleri kadar bir maaş vermeliyim. Ama ne yapmalıyım? Kendi karımı maksimize etmeliyim. Sonuçta sizler işverenlerinizin birer aktif varlığısınız. Sizin sayenizde onlar para kazanıyor. Zamanı gelir siz de bakış açısınızı işvereniniz gibi hale getirmeye başarırsanız, bu düşünce, bu bilgi birikimine gelirseniz siz de insanları kendi aktif varlığınız olarak kullanabilirsiniz. Bu sizin de aynı şey başınıza gelebilir. O yüzden dediğim gibi bu seçimlerin tamamen size ait. Önce sizden tek istediğim bir şey var. Lütfen önce edinmekle, malla, mülkle, ne alayım ne satayımdan ziyade. Önce bir eksikliklerinize bakın. Önce finansal bir hedefinizi görün. Bu hedefiniz için hangi bilgilere ihtiyacınız var? Hangi düşünce yapılarına, hangi kafa setlerine ihtiyacınız var? Hangi bilgi setlerine ihtiyacınız var? Bunları saptayın. Sonra bunların üzerinde yoğunlaşın, çalışın. Ondan sonra da yavaş yavaş bunları uygulamalara koyun. Bu uygulamalara konduktan sonra düşünceleriniz değiştikçe, iyileştikçe, bu konuda kendinizi geliştirdikçe zaten kafa yapınız değişecek. Kafa yapınız değişince size akan nakit akışlarının şekli, büyüklüğü ve türü de değişecek. Bir anda kendinizi farklı bir yerde bulacaksınız. Peki Fulya, bu konuda ne yapmamız gerektiği konusunda sen tavsiye versen ne dersin dersen, bana sorarsanız yıllardır gezdim, gördüm, okudum, çalıştım. Benim tek bir düşüncem var. Bence yani bu sistemin sol tarafında olmak, yani çalışmak ya da kendi işini yapmak, serbest meslek gibi tarzında kendi işini yapmak.